Gece vardiyasında başka bir bayan arkadaşını ayarlamış bu evli kardeşimiz. Tabii e, bizim macuna güvenip üçüncü günde sahaya çıkıyor. Tık yok. <laughs> Kadın da demiş ki Allah belanı versin senin, ne demiş? Allah senin cezanı versin. Ya dedi ki ben dedi yarın dedi eğlenceye gidiyorum dedi. Karşıda dedi bir hanımefendi arkadaşım var. Ondan dedi e, buluşmak istiyorum. Siz dedi baharatçılarda güzel şeyler varmış dedi. Bana ne verirsin falan. Duman etti biz dedi. Hem hanım yandı, hem bayan arkadaşım yandı, hem ben yandım. Bir de hassas bölgeye sürüp de bayan da kullandığından dolayı maalesef geceyi üfleyerek geçirmişler. <laughs> Bir tas su diyor ona döktüm, bir tas su kendime döktüm. Merhabalar, ben Ünal KÖKSAL, Ceren Baharat'ın sahibi. iki bin altıdan beri esnafım. Güzel bir anımızı size paylaşayım. Şimdi yıllar önce bir çocuk problemi olan bir beyefendi gelmişti. Kısa boylu bir adamdı böyle, esprili, Karadeniz kökenli bir abimiz. Şimdi bu abimiz dedi ki ya dedi benim dedi biraz dedi sertleşme problemlerim var, işte cinsel problemlerim var falan ve çocuk sahibi olmak istiyorum. Ben de kendisine güzel bir karışım yapmıştım. Hatta böyle çok kısa kullanımlık, bir gün gibi kullanımlık ürünlerden vermiştim. Güzel kaliteli bir ürün vermiştim. Bu ürünü beyefendi kullanmıştı ve çok memnun kalmış. Hatta ikinci gün geldi teşekkür etti. Çok memnun kaldım dedi. Çok mutlu olduk dedi falan. Aradan iki gün sonra bir daha geldi. Baktım suratı beş karış. Adam ya dedi sen ne yaptın dedi bana. Dedim hayır dedim, ne yaptım dedim. E siz dedi bana verdiğiniz dedi ürünü ben dedi kullandım. E, çok güzeldi biliyorsunuz. Evet dedim. İkinci gün de çok güzeldi. E, peki dedim daha ne oldu üçüncü gün abi? Ya dedi ben ona güvenerekten dedi iş yerinde dedi vardiya arkadaşlarım vardı, bir bayan arkadaşım vardı vardiyada, gece vardiyasında. Adam öyle bir gaza gelmiş ki sağ olsun. Gece vardiyasında başka bir bayan arkadaşını ayarlamış bu evli kardeşimiz. Tabii e, bizim macuna güvenip üçüncü günde sahaya çıkıyor. Tık yok. <laughs> Kadın da demiş ki Allah belanı versin senin, ne demiş? Allah senin cezanı versin. Hem beni demiş günaha soktun, hem yoldan çıkardın, hem de tık yok. Sen ne biçim erkeksin demiş. O da gelmiş bana hesap soruyor. Ya kardeşim bunu aldığın zaman, bu macunu aldığın zaman öyle üç gün dört gün devam edecek diye bir şey yok. Yani bilginiz olsun. Macun falan kullanırsanız size böyle maceralar atılmayın, dikkat edin lütfen. Bir eğitimci, emekli abimiz şu an eğitimci. Onun müdürü var. Onun da maalesef şeker problemi var. Şimdi şeker problemi olunca tekrar söylüyorum. Damar darlığından dolayı bazı şeker hastalarında bu tek sıkıntılar olabiliyor. Şimdi o da arkadaş olduğu için durumuna üzülmüş. Geldi bana dedi ya bizim dedi müdüre dedi ne vereceksin? Dedim tamam verelim bir şey. İşte ismi önemli değil. Güzel bir yine bir macun vermiştik. Bu şu şekilde kullansın dedim. Hocamız da sağ olsun kullanmış. Ondan sonra e, tabii gece gayet mutlu geçmiş. İki taraf da çok memnun olmuşlar bu macundan dolayı.
Fakat kadının bir şey dikkatini çekmiş eşinin. Demiş hayatım demiş sen ne oldu demiş birdenbire demiş böyle bir aktivasyon arttı falan demiş, hani performans çok iyi falan. O da demiş hayatım biliyorsun demiş Bayburt'tan gelen balın yüzünden hani bu Bayburt balı çok iyi geldi falan demiş. Tabii Bayburt balı iyi gelmiş ama adamcağız ne yapsın diyememiş ki ya ben aktardan işte macun aldım ya da işte bir, bir kullanımlık hap aldım ya da neyse. E, diyememiş, demiş ki ben demiş şu Bayburt'tan gelen baldan bir kaşık aldım demiş, çok iyi geldi. Ya diyor bakıyorum diyor ben şeker hastasıyım diyor. Hanım diyor her gün diyor o balı önüme itiyor benim. Hayatım bundan bir iki kaşık daha al. Ben diyor her gün her gün demiş <laughs> nereden bulacağım baharatçıyı da bu macunu alacağım. Adam da tabii ayıp değil böyle şeyler. Utandığından dolayı gelemediğinden dolayı arkadaşından rica etmiş. Böyle de bir anı geldi bize. Sizden paylaşmak istedim. Maalesef Türkiye'de biliyorsunuz cinsel problem olan çok insan var. Genelde hep arkadaşlarını alırlar, hiç kendilerini almazlar. Ama bir arkadaşımız vardı, genç bir kardeşimiz, evli. Kendisi çok memnun kalmıştı sattığımız üründen. Babası da ikinci evliliğini yapmıştı ve prostat problemi vardı. Genelde prostat problemi olan erkeklerde bu tarz sorunlar olabiliyor. Çünkü iltihaplı bölge olduğu için mesane, iltihaptan dolayı istediği kadar oraya kan basıncı sağlayamadığından dolayı sağlık problemi olan birçok erkekte bunlar yaşanabiliyor. İşte şeker hastası olanlar ve diğer hastalıklar olanlar, damar hastalığı olan insanların birçoğu bu e, sertleşme problemi yaşar ya da cinsel problemler yaşayabiliyor. Bu beyefendi de köye gitmiş babasını ziyarete. Üvey annesi varmış. Üvey annesi sürekli babasını böyle dürtüyormuş. Yani böyle kelimeler falan söylüyormuş. Adamı böyle inciten kelimeler söylüyormuş falan. O da artık üvey annesi olduğu için kızmış. Baba demiş, senin prostatın vardı değil mi demiş. O da demiş evet evladım demiş, benim de prostat var. Baba demiş ben bir tane macun getirdim demiş, çok iyi demiş, memnun kalırsın. Gel demiş şundan ye, prostatına iyi gelecek. Tabii adama macunu veriyor. Adam da prostata iyi gelecek diye almış ama tabii macunu yiyor. Ertesi günü sabahleyin bir kalkıyorlar ki kahvaltı masası hazırlamış e, üvey annesi. İkide bir e, kocasına hayatım şundan ye, hayatım bundan ye. Yani sizin anlayacağınız macun yerken dikkatli yemek lazım. Size bir anımı daha anlatayım. Yine şeker hastası bir eğitimci bir abimizden.
Ulan insan haber verir.
Cevat amca merhaba, hoş geldiniz. Ee, şey yapıyoruz, e, program yapıyoruz.
He?
Gel otur, gel otur, espri, espri program yapıyoruz, hoş geldin.
Ne programı bu?
Bu hani internet atıyorlar ya böyle, onlardan bir tane anı anlatıyorum. <laughs> Baharatçılarla ilgili.
Sen, sen e, saat on birde geldim Cevat amca.
Ne zaman geldin? Nasıl, güzel geçti mi?
Güzel geçti Allah'a şükür. Ya yirmi dört senede ilk defa tatil yaptık hanımla Cevat amca.
Nereye gittin? Antalya'ya mı?
Ee, Muğla'ya gittik Cevat amca. Fethiye Muğla'ya gittik.
Bir arabada gittin oraya.
İşte bir arkadaş araba almıştı buradan damadına. Hediye olarak ben de aldım, onu götürdüm. Hem teslim ettim hem orada bindim. Yani güzel geçti. Allah razı olsun.
Ha, o da insanlık yaptı sana.
Ben de onların için yormuş oldum yani. Karşılıklı, karşı, karşılıklı mutlu olduk.
Sonra konuşuruz sonra.
Karşılıklı mutlu olduk. <laughs> Mutluyum, mutlusun.
Bana bak.
Efendim Cevat Bey.
Macera eski macera değil be.
Ee, yaşlandı Cevat amca. Kalp krizi geçen Cevat amca bak, kalp krizi geçiren insanların beyinlerine oksijen az gittiği için bunu yapıyor yani.
Ama ama yok. Yok yok. Çok değişti. Eskisi gibi değil.
Hastalık yapıyor. Olur. Ne yapalım biz onu ya dükkan kapalı kalmasın diye bırakıyoruz.
Yani öyle aranacak adam değil yani. Ama çocuk olan iyi be.
E, genç çocuk. Zaten ikisi de yakında gidiyorlar.
Ama o da eskisi gibi eski adamlar arattırdı yani. Eski umduğum, umduğum gibi değil. Yani ben şey etmiyorum zaten.
Pili bitecek bunun. <laughs> Şimdi bitirelim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşürüz ha.
Sağ ol. Hürmetler. Konuşuruz yarın.
He. Beni öğrendim ben geldim sonra geldim.
Şimdi sağ ol canım benim.
Ben bilseydim gelmezdim.
Sağ olsun klimacı abimiz geldi. Bize güzel bir klima taktı. Ya dedi ki ben dedi yarın dedi eğlenceye gidiyorum dedi. Karşıda dedi bir hanımefendi arkadaşım var. Ondan dedi e, buluşmak istiyorum. Siz dedi baharatçılarda güzel şeyler varmış dedi. Bana ne verirsin falan. Ben de dedim ki yani işte macun var, işte mesir macunu var, diğer macunlardan var falan. Tabletler var. Yok dedi, ben dedi tablet macun kullanmam dedi. Ya dedi mendil varmış, mendil. Ben dedim ki ya mendil tabii var dedim. Bir firmadan almıştım ama dedim daha şu ana kadar hiç kullanmadık dedim. İsterseniz vereyim dedim. Bir tane mendil hediye ettim. Tabii bizimki mendili aldı gitti. Ertesi günü bir baktım telefon çalıyor. Açtım telefonu. Allah senin belanı versin. Allah senin cezanı versin. Beni mahvettin, gecemi mahvettin. Dedim abi hayırdır ne oldu falan. Adam demesin ya kardeşim dedi kullandım mahvetti bizi, yaktı duman etti bizi dedi. Hem hanım yandı hem bayan arkadaşım yandı hem ben yandım. Dedim nasıl kullandın dedim, nasıl yanarsınız dedim ya. Hiç dedim prospektini okumadınız mı kardeş? Orada bakın prospekte yazar. Diyor ki prospekte lütfen dar bölgede kullanmayın, geniş bölgede kullanın. Adam geniş bölgede kullanmamış maalesef, dar bölgede kullanmış dedim. Yapacak bir şey yok. Meğerse sonra öğrendik ki, e, firmadan da öğrendik, ürünleri toplattık tabii sonra. E, kolonyalı, yani kolonya mendili gibi olan bu mendil, karanfilli mendil meğerse karanfil oranını kaçırmış. Kimyageri yüksek karanfil uyguladığı için karanfilde yanıcı <laughs> ve canını acıtıcı <laughs> özelliği var. Bir de hassas bölgeye sürüp de bayan da kullandığından dolayı maalesef geceyi üfleyerek geçirmişler. <laughs> Bir tas su diyor ona döktüm, bir tas su kendime döktüm. Dedim abi ne yapayım, ben de durumu kurtarmak için dedim ki kardeşim onun prospektinde yazıyor ki Dar alanda kullanmayın, geniş alanda kullanın dedim. Öyle bir espri yapmıştım. Ama bana halen diyor. Bizim de bizim de e, şeyimiz böyle, yani maceralarımız böyle gelip geçebiliyor. Saygı, hürmetler diliyorum. E, kanalımıza abone olun lütfen. Kanalı beğendiyseniz e, tıklayın ve abone olun. Böyle güzel şeyleri her zaman sizlerle paylaşalım. Hürmetler, saygılar diliyorum. Sağ olun.